İsrail'in bu bölgede yaşanan gelişmelerden, özellikle son 3-3,5 senede yaşanan gelişmelerden dolayı böylesine bir saldırı yaptığını söylemek zor. Şundan dolayı zor.
Ve bu konjonktürle bağlı değil yani zaten.
Yani bu konjonktürden bağımsız bir şekilde İsrail bu saldırılarını yapıyordu, benzer katliamlarını sürdürüyordu. Her neredeyse yıl işgalini biraz daha derinleştiriyordu. Fiziken Filistinlerin yani bizatihi işgal ettiği, bulunduğu yer, toprak parçasının üzerinde bir yer kalmış değil. Yani kımıldayacak bir yerleri kalmadı. Gazze dediğimiz yer 2 milyona yakın insanın yaşadığı, dünyanın metrekare başına en fazla nüfusun düştüğü büyük bir açık hava hapishanesi. Ama ve hala devam ediyor.
Ve hala Yahudi yerleşimlerinin de devam ettiği.
Yani o Siderot tepeleri denilen Negev bölgesindeki yer işte dibine gelmiş durumda artık. Yani oturup işgalci Yahudi yerleşimcilerinin bir tepeden bombardımanı seyredebilecekleri kadar dibine, içine girmiş yerlerden bahsediyoruz. Benzer şekilde Batı Şeria'da, Ramallah'ta Filistinlerin, yani haritada göremediğimiz, haritada baktığımız zaman zaten %15'e inmiş olan toplam büyük tarihi Filistin içerisinde %15'e inmiş olan Filistinlerin yaşadığı bölgenin içinde de haritaya baktığımızda biz orayı Filistinlerin bölgesi gibi görüyoruz ama onun içinde bile işgalci Yahudi birimleri var. İşin içinden çıkılmaz bir halde ve İsrail'in verebildiği bir cevap da yok bu sorulara. Yani İsrail buradan ne hedefliyor sorusunu sorduğumuzda,
Belli değil mi canım? Yani sen dedin %15 haritayı tamamlamak olsa gerek. Yani zaten yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş.
evet işte bu da mümkün değil. Bir taraftan bir apartheid rejimine dönüşmüş durumda. Yani o bütün büyük tarihi Filistin haritası içerisindeki toplam Arap ve Müslüman nüfus ve Hristiyan nüfusu eklediğinizde Yahudi nüfustan daha fazla durumda. Ki yani hatırlayın, yani 1800'lerin sonlarında Osmanlı kayıtlarında, daha doğrusu son nüfus sayımında, yani bu verili bilgi 9000 civarında Yahudi var. İşte 370 bin civarında Müslüman nüfus var. 60-70 bin civarında da Hristiyan nüfus var. Yani sadece buraya bakarak analiz yapmak için söylemiyorum. Yani nereden nereye geldiğimizi anlamak açısından bir anormallik olduğu ortada. Bu anormalliğin ismi işgal. Bu işgal çok kanlı bir işgal. Hiçbir yerde duracağı da benzemiyor. Ha, bu atmosferle işgalin ve bu son yaşananların bir alakası var mı? Bence var. Şöyle bir ilişkisi var. Son 3-4 yıl içerisinde bölgede bir tane İsrail varken ya da İsrail tarzı hareket eden bir tane aktör varken şu an en az 3 tane İsrail var.
Ne demek bu?
Bu şu demek, Sisi'nin İsrail'den daha farklı bir tavrı yok. Esed'in İsrail'den daha az bir şekilde eli kanlı değil.
Zarar yok, evet.
Maliki İsrail'den, İsrail yönetiminden daha az insan öldürmedi son 7-8 yıl içerisinde. Hal buyken iki tane de Amerika bölgede depreşti. Biri Esed'in katliamlarını bir şekilde Maliki'nin katliamlarını aslında hem finanse eden hem de destek veren bir İran yönetimi. Benzer şekilde Sisi'yi de finanse eden, destek veren bir Körfez aklı ortaya çıktı. Yani bölgede biz daha az Amerika, daha fazla yerli unsurlar ve onun halkların iradesi derken karşımızda daha fazla Amerika ve daha fazla İsrail var bir yönüyle. Yani bölge atmosferinin bu son saldırılarla ilişkisini ben böyle kurabiliyorum. Ama bundan bağımsız olarak İsrail ne yapıyorsa aynısını yapmaya devam ediyor. Son tahlilde İsrail'in meseleye bakışında şu var. Evet, bayağı bir gürültü çıkıyor. Evet, bayağı bir kan dökülüyor. Evet, bayağı bir tepki alıyorum. Evet, bayağı bir ortalık karışıyor. Ama son tahlilde bir yerleşim birimi açmak için bunlar değer diye düşünüyor. Sadece son 4-5 seneye baktığınızda bu yerleşim birimlerinin nasıl istikrarlı bir şekilde yükseldiğini görmek, o haritayı çıkarmak meseleyi anlamak için yeterlidir. Şu an için kısa ve orta vadedeki tek hedefi bu. Çünkü ortada herhangi bir ciddiye alınacak bir barış süreci yok. Herhangi bir şekilde ciddiye alınabilecek Filistinlere vaat edilebilen bir düzenek yok. Elde kalan tek şey İsrail'in kısa dönemin karı olarak işgalini ne kadar derinleştirebilirse o kadar derinleştirmesi var.
İzleyicilerimizin anlaması için soruyorum. Yani Filistin aslında iki parçalı bir toprak.
Evet.
Yani bir Batı Şeria, bir Gazze şeridi var ve orada da yerleşim birimleri, yani o küçücük yerde senin yani dünyanın en çok kilometre metrekare başına insan düştüğü dediğin yerde de İsrail yerleşimciler için hala alan açılıyor.
Orada da var. Hala alan açılıyor. Hala ki 2005'te çekildi var.
Yani bir yandan da Filistinler orada denize dökmek gibi bir politika. Yani yok etmek, etkisizleştirmek, oradaki son Filistin rengini de silip komple bir İsrail toprağına dönüştürme politikası var.
Tabii bir de yani 3 Temmuz 2013 Mısır darbesinden sonra Gazze'nin iyi kötü bir nefes borusu olarak kullandığı Refah geçişi ve o Refah bölgesindeki tüneller de çok ciddi anlamda darbe yediğinden dolayı, yani sadece Mısır'da demokrasi darbe yemedi, ilk bedeli hemen o Refah kapısı ödüyor. Bunu da İsrail yönetimi gördüğü için ve Mısır'dan da belli garantiler aldığı anlaşılıyor ki son ateşkesle ilgili şeyi de konuşuruz, orada da detaylar var. Gazze'lilerin bir çıkmazın içinde olduğunu ve herhangi bir darbede artık tam anlamıyla pes etmeleri bekliyordu İsrail. Şimdi benim sorum şu, pes etmekten kasıt nedir? Mesela ne bekliyor İsrail? Gazze'lilerin pes etmesinin anlamı nedir? Ne yaparsa Gazze'liler, işte Hamas dediğiniz şey Gazze'nin neredeyse tamamı.
Hamas'ı teslim etmesi.
Yani doğrudan örgütlü üyesi olmayabilir ama iyi kötü işte kötü yönettiği, iyi yönettiği, iyi anlaştığı, kötü anlaştığı ama bir şekilde Hamaslı eşittir Gazze'li, Gazze'li eşittir Hamaslı. Hele her türlü bu saldırıdan sonra o daha da fazla eşitleniyor. Ayrıca kimse de zaten Hamas'tan orada bir mucize falan da beklemiyor. Ne İsrail'le mücadele anlamında ne de işte Gazze'yi böyle bir refah şehrine, <laughs> bölgesine dönüştürme anlamında. Yani işin özünde dönüp dolaşıp bu işgal meselesine geliyoruz. Bunu konuşmak lazım.